Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer balkon kapınız kapanmıyorsa veyahut da bir pimapen bir kapınız kapanmıyorsa, ee, çocuklarınız da açamıyorsa veya da açtığı halde tekrar kapatamıyorsa kapıyı, e, kapınızın diliyle bir sorun yok. İçindeki bu dil yuvası ile alakalı bir sorun var demektir arkadaşlar. Arkadaşlar kapımız kapanmıyor. Kapansa bile e, durmuyor. Veyahut da kapatıyoruz zorla, çocuklar açamıyorlar. Çocuklar aç, açsa kapatamıyorlar. İşte sorunla karşı karşıya geldik. Bir çaresi var arkadaşlar. Hemen elinize elinize hemen yıldız tornavidayı alacaksınız. Şurada bunun ayar yeri vardır. Bunun dilin girdiği yer. Mesela kapattığı zaman dil böyle tak girer buraya. Burada kalır. Eğer bu ayarsızsa, şu ayarsızsa mesela şu bak bir sağa bir sola gider bu. Bunu buradan gevşetiyorsunuz. Buradan gevşetiyorsunuz. Gevşettik. Bak nasıl ayarlanıyor. Görüldüğü gibi bunu ayarlıyorsunuz böyle. Bu iki tane vidayı gevşetiyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradaki e, dil yuvasını ayarlama yapıyoruz arkadaşlar. Bu dil yuvası. Yani kapattığımız zaman bu dil buraya böyle yerleşiyor ve burada kilitleniyor, kalıyor. Eğer bu e, dil yuvası sola doğru, yani şeye doğru açık olduğu zaman bu dil buraya girmiyor arkadaşlar. Dil buraya girmiyor. Burada böyle kalıyor. Girse bile zorla böyle e, geri çektirmiyor dilini. Bastırdığı zaman kolu, kapı kolunu dili geri çektirmediği için burada kalıyor dil. Onun için bunu ne yapıyoruz? Biraz ileri kalktırıyoruz arkadaşlar. Dil, yani dil yuvasının girdiği yeri gevşek bırakıyoruz arkadaşlar. Böyle gevşek bırakıyoruz. Ondan sonra sıkıyoruz arkadaşlar. Yani şimdi dil ne yapacak dil? Buraya böyle gelecek. Burada bir boşluk kalacak biraz. Boşluk kalacak. Yani kapı kolunu bastığı zaman rahat rahat geri çekilebilecek. Rahat rahat ileri gidebilecek. Evet arkadaşlar. Şimdi kapıyı deniyoruz arkadaşlar.
Evet, kapımız kapandı. Çok rahat bir şekilde açılıyor. Çok rahat bir şekilde kapanıyor arkadaşlar. Bu bazen başta düzgün olur, daha sonra bozulur. Bunun sebebi de işte buradaki vidaların gevşemesi. Buradaki vidalar gevşediği zaman, buradaki vidalar gevşediği zaman arkadaşlar bu dil ee, bir sağ, e, sağa gidiyor. Bazen sola gidiyor çabuk. E, burada ayarsızlık oluyor arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Bunu böyle rahat rahat kapatabiliyoruz arkadaşlar. Bak parmağımla bile açabiliyorum. Parmağımla kapatabiliyorum. Yani pardon, öyle kapatmayacaktım. Şöyle kapatayım. Bak çok rahat. Hatta bak oran da kapatamıyordu. Şimdi oran açsın kapatsın. Evet. Bastık. Çok güzel. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Güzel olmuş ha. Böyle hemen basınca gidiyor.
Önce, önceden nasıl oluyordu?
Önceden böyle böyle tık tık diye vurmak gerekiyordu, böyle hızlıca asılmak gerekiyordu.
Tamam sen, sen bastır bakalım şimdi, bastırarak yap. Sen bunu yapamıyordun değil mi?
Evet, bazen yapamıyorum.
Ne yapıyordun?
Böyle çekiyordum hemen.
Ha, hızlı çekiyordun değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Kolay gelsin hepinize.